Zümrüt. Zümrüt. Zümrüt hadi aç gözlerini. Zümrüt. Zümrüt hadi iyi misin? Zümrüt hadi duy beni lütfen, hadi aç gözlerini hadi. Zümrüt.
Sen benim nefesimsin. Ben sensiz soluk alamam. Sen benim aldığım nefes.
Zümrüt. Zümrüt hadi aç gözlerini aç. Zümrüt. Zümrüt hadi. Hadi sen de bırakıp gitme beni ne olur hadi. Hadi aç gözlerini. Zümrüt.
Zümrüt. Zümrüt hadi uyan Zümrüt. İzin vermem. Seni de bırakıp gitmene izin vermem.
Zümrüdüanka bütün gücünü sevgiden alırmış. Bu sayede karşısına çıkan tüm zorlukları, önüne dikilen tüm engelleri yılmadan aşarmış. Her ne olursa olsun, her nerede olursa olsun asla yorulmaz, asla vazgeçmez, asla pes etmezmiş Zümrüdüanka. Ve hep dermiş ki, vazgeçmeyen birini asla yenemezsin.
Zümrüt. Zümrüt iyi misin? Hadi bir şey söyle bana. Hadi. Hadi iyisin değil mi?
Ben sana bir söz verdim. Ölsem de bırakmam dedim. Bırakmam seni. Ölsem de bırakmam.
Çok üşüyorsun sen.
Sen yanımda ol, ben hiç üşümem.
Seni ısıtacak bir yer bulmamız lazım. Bir yer bulmamız lazım. Biraz daha dayan hadi. Otur şöyle. Şunları çıkaralım, üşüyorsun sen. Donuyorsun sen Zümrüt. Donuyorsun sen. Üşüyor musun hala?
Üşüyorum.
Gel Zümrüt. Gel. Uzan biraz. Geç. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Hemen geleceğim. Hemen geliyorum. Hemen geleceğim, bekle. Isındın mı? Hadi uzan dinlen biraz sen.
Yalnız bu pijama sana bayağı yakıştı. Bir göbeğin eksik.
Sen bir kendine baksana. Kezban teyzeye benzemişsin. Buyurun. Eyvallah, zahmet oldu ya.
O ne demek ki? Allah sizden razı olsun. Bu gece burada olmasaydınız sabaha kadar Nadide oturup ağlardı. Sizin sayenizde teselli oldu. Şimdi içeride mışıl mışıl uyuyor. Allah rahatlık versin. Ha, sabahına Nadide ile birlikte size bir güzel kahvaltı hazırlarız. Parmaklarınızı yersiniz. Neyse yatın dinlenin. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Sağ olun. Ne oldu Serhat Demirkan? Burada kanepe yok. Halıda mı yatacaksın?
Bakıyorum senin de işine geldi Zümrüt Hanım.
Keşke biz de bu amcayla teyze gibi birlikte yaşlansak.
Keşke şu inadını kırsan. Mutsuzluğa mahkum etmesen ikimizi de. Keşke gerçekten yuva kursak birlikte. Çocuklarımız olsa. İki kız bir oğlan. Okuduklarını, askere gittiklerini, yuva kurduklarını görsek beraber. Keşke senin de böyle pijamaların olsa. Yüzünde bir tebessüm. Mangal yapsak bize. Biliyor musun? Ben bir geceye bile razıyım aslında. Tek bir gece. Tek bir gece sana sarılarak uyusam.
Zümrüt. Geç oldu, hadi uyuyalım artık.
Allah'tan tek bir dileğim var. Senin kollarında yaşlanmak.
Eski zümrüt gibi bakıyorsun sen bana. Yine tertemiz gözlerin. Yine tertemiz yüreğin. Sonunda ne yapıp yaptın? Sağ ol.
O istesin, ben ona canımı veririm. İyi geceler.
Sana da.
Serhat.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Yar yar bağrıma vurdu kızgın dağları, viran koydun mor sümbül bağları. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları, ya beni de götür ya sen de gitme. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları, ya beni de götür ya sen de gitme.
Bir şey konuşabilir miyiz?
Konuşalım Gülsüm.
Sana Zümrüt'le ilgili söyleyeceklerim var. Önemli.
E hadi. Söyle ne söyleyeceksin?
Sen çok iyi bir insansın.
Sağ ol. Sağ ol da mesele ne? Bana onu anlatsan.
Serhat, sen üzülmeyi hiç hak etmiyorsun. Bize, bu mahalleye o kadar çok iyilik yaptın ki ben artık bu bildiklerimi içimde tutmak istemiyorum.
Gülsüm o zaman sadede gel hadi. Hadi.
Zümrüt sana yalan söylüyor. O amcanla zorla evlenmedi. Zümrüt Adil Bey'e çok aşıktı.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ben onun en yakın arkadaşıyım. Ben bütün olanı biliyorum. Zümrüt her şeyi kelimesi kelimesine bana anlatırdı. O Adil Bey'e çok aşıktı. Şimdi seni böyle kandırmasına içim el vermiyor.
Yalan söylüyorsun sen.
İster inan ister inanma. Ama şunu iyi düşün. Madem Zümrüt Adil Bey'e aşık değildi, o zaman neden ben sizin yeğeninize aşığım demedi? Ya da benim Melia'yı kurtarmam gerek, bana yardım edin demedi. Adil Bey bilseydi yeğenimin sevdalısı der, onun önüne dünyaları sererdi. Ama Zümrüt bunların hiçbirini yapmadı. Çünkü o Adil Bey'e aşıktı. Hem de çok aşıktı.
Serhat.
Anne ne güzel uçuyor değil mi?
Evet oğlum, çok güzel uçuyor. Çok uzaklaşma, olur mu? Dikkatli ol.
Oğlum. Gel. Bak al bir tane vereyim.
Serhat,
Aman dikkat et. Aferin sana.
niye beni orada bıraktın? Niye konuşmuyorsun benimle?
Herkes bana yalan söylüyor.
Uzağa gitme tatlım.
Babaannem annem hakkında yıllarca yalan söylemiş. Şu andan o çocukla evleneceğim, evlenmek istiyorum diyerek yalan söylüyor.
Bak ne kadar
Sen de yalan söylüyorsun bana.
Ben sana hiç yalan söylemedim.
Şeref, hadi ama bırak kamerayı.
Beni annem babamla yalnız bırak.
Bana niye böyle davranıyorsun? Ya ne olur yapma, çok üzülüyorum.
Beni annem babamla yalnız bırak dedim sana.
Serhat.
Git buradan.
Gel hadi bak güzel yemeğimiz hazır.
Anne, uçurtmam gitti.
Bırak oğlum uçsun. Hem bak özgürlüğüne kavuştu o da. Gel buraya. Üzülme oğlum benim. Çok mu yoruldun sen bakayım?
Çok yoruldum anne. Çok.
Gel annene sarıl. Hiçbir şeyin kalmaz o zaman. Gel hadi bak babana el salla.
Odam kireç tutmuyor, niye ben ölmüş müyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş
Evet.
Zümrüt sana yalan söylüyor. O amcanla zorla evlenmedi. Zümrüt Adil Bey'e çok aşıktı.
Saçmalıyorsun sen ya.
Ben onun en yakın arkadaşıyım. Ben bütün olanı biliyorum. Zümrüt her şeyi kelimesi kelimesine bana anlatırdı. O Adil Bey'e çok aşıktı.
Serhat niye geldik buraya? Bir şey mi söyleyeceksin?
Hepsi hataydı. En başından beri hepsi hataydı. Benim seninle evlenmemem gerekiyordu.
Niye? Nereden çıktı şimdi bu?
Çünkü ben bu hikayenin başında öldüm.
Ben sana çok haksızlık ettim Zümrüt. Ben öldükten sonra yaptıklarınla, ben burada yokken yaptıklarınla sana tek bir hesap bile soramam ki. Kızamam ben sana. Hakkım yok buna benim.
Ben seni çok seviyorum.
Sen beni sevmiyorsun Zümrüt. Sen o toprağın altındaki adamı seviyorsun. O mezar taşının sahibini seviyorsun sen. Senin sevdiğin adam öldü. Sana o toprağın altındaki adam aşık. O toprağın altında nefes almadan yatan adam aşık. Sana aşık olan adam öldü. Ve o adam ben değilim.
Yalan. Sen de beni seviyorsun.
Bu aşk çoktan toprağın altına gömülmüş.
Deme. Ne olur öyle deme. Kurban olayım deme.
Ben çok mücadele ettim Zümrüt. Çok uğraştım, çok savaştım. Ama olmadı. Olmadı ve hiçbir zaman da olmayacaktı. Ben bu aşk küllerinden doğar sandım. Ama doğmadı. Üzerine toprak örtüldü. Nefessiz kaldı. Öldü. Bu aşk bizimle birlikte öldü gitti. Bu aşk Serhat Demirkan'la öldü gitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.